Selam millet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda hem Gamer Cat'in sesi var hem de takipçimiz var. Gamer Cat merhaba de.
Merhaba.
Evet, Gamer Cat bu arada daha demin sesin gelmedi. Bir daha diyebilir misiniz takipçilerimiz için?
Merhaba.
İşte bu. Ve burada gördüğünüz gibi takipçimiz var. Evet. Arkadaşlar bu videomuzun oyunu Blox Hunt. Bu videoda <clears throat> yani bu oyunda şöyle bir mesele var. Eğer kırmızı renk yani ebe olursak saklanan kişileri bulmaya çalışacağız. Ama eğer mavi renk yani saklanan olursak günlük hayatımızda kullandığımız eşyalara dönüşerek saklamaya çalışacağız. Oyunumuz bundan ibaret. Zaten çoktan çoğa bilmeyen yoktur. Ya da vardır. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu videonun şerefine sizden üç like bekliyorum. Yaparsınız siz. <laughs> İnsanlar beş bin like bekliyor.
Semih abone ol diyor.
Efendim?
Semih abone ol diyor.
Helal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Semih arkadaşımızın yapmayanlar varsa, çünkü geldi yanıma benim bir ara. Dedi ki bir kişi abone olmuş, başka kişiler olmamış dedi. Yani arkadaşlar size zahmet Semih'i üzmeseniz. Yani birçoğunuz abone oluyor ama like atmadığınız için bir, yani Semih arkadaşımız üzülüyor. Böyle geliyor yanıma. Ühü ühü like atmamışlar diyor. Yani çocuğu üzmeyelim arkadaşlar.
Yenilmez
Efendim?
e, Semih abone olunca bir abone gelince çok oluyor.
Evet. Arkadaşlar Semih'i mutlu etmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum sizin üstünüzde. Böyle videoyu, benim bir videomu böyle hapisten, bu nasıl hapishane veya hapisten kaçının videosunu tamı tamına beş yüz veya beş yüzden fazla kişi izledi. Ama kimse like atmadı ve abone olmadı. Yani herkes like atıp abone olsaydı şu an biz zirvelere uçmuştuk. Arkadaşlar o yüzden sizden şöyle bir şey istiyorum. Bu videoyu izleyen herkes like atsın ve abone olsun. Yani iki tuş ya, tak tak, bu kadar. Arkadaşlar bunları yaparsanız sadece bir deney için bu. Böyle bunu izleyen herkes like atıp abone olur, olsun. Bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar bu arada Gamer Cat sen ne oldun?
Bak sen şimdi yoksa yakalayan mı oldun söyleyemem.
Yo. Olmadım. Ben şöyle bir taunt bas basamadım ki, gitti tuş.
Adamın gözünde hareket ettim, adam hala beni görmüyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu
Semih diyorum.
Hı. Game bakalım. Bir tane bardak geçti önümden. Önümden değil de işte kapıdan geçti. Taunt basarak kaçıyordu garibim. Yakalandı sanırım.
Karşısındayım.
Ne?
Ben senin odanın karşısındayım. Altı. Gamer Cat neredesin diyor.
Allah'ın yarattığı bir yerde. <laughs>
Biz sanırım.
Ya ta
Sen ebe misin?
Şu an <clears throat> iler.
Biz kalmışız bu arada.
Evet. Bir gamer cat bir de ben. Hadi bakalım. Bastım taunt. Ben yokum, ben yokum. Taunt bastım, ben yokum. Güzel. Görmedin beni.
Aha biri girdi. Ben en son odadayım. O iki kişi girdi.
Ben sanırım senin söylemeyeceğim. <laughs> Ay şu an hadi kırk saniye kaldı.
Ama yok bak.
Ben yokum. Ben aslında yokum. Geliyor. Gelme, gelme, gelme. Allah'ını seviyorsan gelme.
Son otuz saniye kaldı.
Ben son on saniye kala dışarı çıkacağım.
Ben son beş saniye kaldı. Ben de on saniye. Buluşalım.
Tamam.
on beş saniye kalamıyor.
üç, iki, bir.
Ben çıktım şu an. Ben hareket ediyorum.
Dındır dındır. Taunt basacağım bir de. Hadi bakayım. sıfır kilometre yeni.
Seni, seni gördüm.
İşte bu, ikimiz de bardağız. Bardaklık gücü. Hayır, son saniye. Bir dakika, biz kazanmış.
Yendik.
Biz kazanmışız sanırım. Son saniye.
Seni yakalamışlar.
Evet.
Zaten sen kaybolmuşsun.
Evet.
Hadi. Allah.
Kendim yazıyor.
G G yazsana. G G.
Bir yazayım mı? Bak benim bir klavye sesi. <laughs> O nasıl bir şey ya?
Çocuk klavye sesini dinletmek için sırf YouTube'a giriyor. <laughs> O ne ya? Bir dakika bak. Şimdi klavyenin gerçek adabı. Bir dakika, bir yerlere girdim. Şöyle hatta. Bir daha.
Ay ya atlayamadı. Buradan nasıl atlayacağız bu arada?
Yani ben bilmem.
Aha, buradan şuraya çıkacağım.
Randomun randomunu attım ya.
Böyle.
Hop. Aa, kafama bir şey çıktı.
Ben maviyim.
Ben yeşilim. Şey.
<laughs> Lavlı yere gittim değil mi?
Yo. Gamer, ben şu an senin yanına saklanacağım.
Helal yazamayacağım. Dur. <laughs> Saklanalım ki öyle helal.
Tamam. Tamam. Tamam, ben de laptop alayım. Bak şuraya saklanır.
Sen
Bak. Buraya saklanırsam mükemmel olur. Aynen.
zıplasana.
Ehe.
Ha, aynı yerdeyiz. <laughs>
Hadi bakalım.
Çocuğa var ya morali bozulmasın diye sürekli helal yazıyorum.
Ah kıyamam garibim.
Abi ben çok belli oluyorum. Ya kendi bir tane.
Arkadaşlar burada, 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 burada.
Ay ne yapıyorsun?
Burada, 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 burada. Vur, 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 vur.
Ya,
Hadi vur. Vur hadi.
ya ne yapıyorsun ya?
Hadi, hadi. Zıplayamıyorum. Gücüm bitti. Hadi burada, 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 burada. Ya kör. Allah'ım kör. Neyse ben geleceğim. Değişti. Bir dakika. E ben geleceğim ki yanına. <laughs> Niye bardak oldun sorabilir miyim? Gamer Cat bu arada fark ettiysen seni trolledim. <laughs> Çocuk. Bir dakika, biri değişti.
Kayıta girdim yanlışlıkla.
Bir dakika, gözümün önünde biri değişti. Bu. Bu.
Bir şey diyeceğim. Şu biraz belli gibi.
Bu.
Şu da. Şu da.
Oğlum vallahi burada biri değişti.
Şu da.
Şu mu acaba? Bir dakika, biz niye kutuların olduğu yere bakmıyoruz? Bir bakacağım ben. Allah'ım. Aa, nasıl? Sen misin? Sen...
Bir dakika, bilgisayarların orada kimse yok. Aha bir dakika. Biri burada.
Vallahi de.
Bu.
Vallahi de. Bir dakika.
Bir dakika ya, az önce hareket ediyordu.
Arkadaşlar her bir beğeni ve like yani
Şey, bu ne ya? Bu ne?
bu nedir ya? Bıktım be ya.
Bir dakika. Bu olabilir.
Hangisi? Dur üst.
Sen yap bunu.
Eh. Yok. Değil. Hadi bakalım. Aa gördüm. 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 Gördüm.
Sen nasıl fırlatır az önce?
Ne bileyim. İlahi güç tarafından.
Gamercat yanımdan geçiyor.
Gamercat geçtiğin yere acil spam at.
Ay ne zaman yazdı bilmiyorum ki.
Ulaşabiliriz. Daha demin yazdı sanırım. Buldum.
Aa, ah, seviyor mu?
Bir dakika. İş. Ya hayır ya. Abi iki... Aa, ne oldu bana? Daha demin ben El Fatiha. Y diyor. Tabi videoda kazandı hemen tripler.
Bir videonun dakikasına bakalım biz.
Ya da arkadaşlar son bir maçtan sonra biz yavaştan kaçabiliriz.
Abone ol diyor.
Helal olsun be koçum o benim.
Adam geldi.
Adam adam geldi adam.
Aynur. Aynur. Ay besledin mi?
Bir dakika arkadaşlar. Allah. Bir dakika, klavye bozuldu.
O bende de olur. Reset çekici oluyor.
Ha tamam, düzelttim. Tamam. Pil çıkmış. <laughs> Nasıl çıktıysa artık.
Veya değil mi? Veya spamı atayım mı?
<laughs> Bak beyaz spamı atacağım dedin, hemen kırmızı oldun koçum.
Alt F dört çekebilir mi istiyorsun?
Allah. Yıldırım çaktı. Bir dakika, yıldırım çaktı. Oyunun sesini kıs. İzleyiciler rahatsız olacak.
Bu ne pigi mepi gibi ya. Zınk.
Ha, çocuğum beya dedirtmeye başladım. Beya beya beya.
Beyaz pamuk atacak çocuk ya.
Klavye dinleteyim mi ben?
Ne?
Bir klavye dinleteceğim.
Tamam dinle. Ben de dinleteyim arada. Bir dakika. Bu video asmirim gibi bir şey oldu kısaca ya.
Of bu ne? Ya harita çok... Aa burada bir kim varmış burada?
Kim varmış acaba orada? <laughs> Allah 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 Allah. Yo, ne oldu ki?
Yakaladım birini.
Acaba? Ben miyim o?
O burada bir sürü mezar var.
Sen nereye o?
Ölüyor.
Tamam Gamer Cat çok uzaklarda. Ben aldım çayımı kahvemi çit çit. Huh.
Dedim bir ses git.
Yo, ne oldu ki?
Vurayım mı?
Yo, vurma. Vurma, gelme. Gelme.
Burada bir şey var ama.
Gamer Cat bu arada daha demin önümden geçtin. Gamer gidebilir. Gamer Cat git. Oradan git bak. Git, ilerideyim ben. Gelme. <laughs> Oğlum. Takipçimiz yanımdan ecel gibi geldi. <laughs>
Bir dakika, burası senin yerine benziyor.
Gamer Cat gelme.
Yan yana arıyoruz. Takipçi gelmiş çünkü.
Bir dakika Gamer Cat gelme gelme lütfen gelme. Gelme gelme.
Kandırıyorsun beni bak.
Gelme bak. Bak.
Şu an uzaklaştım ki.
Oğlum. Tamam ben tamam tamam.
Aa, bu kim aa?
O mu e, kimse?
Sen miydin o?
Yo.
Değilmişsin.
Değilim oğlum, ben sana yalan söylemeyeyim hiç ya. Allah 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 Allah. Bu arada benim olduğum yere bir tane takipçim geldi, başka da gelmedi.
Zaten oyunda şu an bir tane takipçi var.
<laughs> Sen gelmedin ama hiç. Ya hayır ya Semih, hayır ya. Ya Semih hayır. Hayır ya. Adam hile gibi vurdu, <laughs> buldu. Ya hayır ya.
<laughs>
Gamer Cat mumdum ben. Mum. Bildiğin kına gecelerinde olan mumdum ben. <laughs>
Seni gördüm ben.
O zaman niye sıkmadın kardeşim?
Ama şu an...
Mezar olabiliyor muyduk ya acaba?
Hayır.
Neyse arkadaşlar, biz yavaştan kaçalım. O zaman sizlere görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.